O da infaz düzenlemesiyle tahliye olanlardan. Organize suç örgütü elebaşı ALAATTİN ÇAKICI dün gece saatlerinde Sincan Ceza İnfaz Kurumu'ndan tahliye edildi. Geceyi otelde geçiren Çakıcı'nın koronavirüs salgını nedeniyle maske taktığı da görüldü.
Kabul 279, ret 51. Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.
Çok mutluyuz. Yasadan faydalandık. İnanamıyoruz. Mutluyuz. Alkış!
Meclisimizin kabul ettiği bu kanun onay için bize geldikten sonra hızla incelemesini tamamlayıp resmi gazetede yayınlatmak suretiyle yürürlüğe sokacağız.
Toplam 90 bin hükümlüye tahliye yolu açan infaz düzenlemesi önce meclisten geçti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yürürlüğe girdi. Tahliyeler de resmi gazetede yayımlanmasıyla başladı.
Son bir ay kala çıktım. İnşallah bir daha gitmeyiz. Şükürler olsun. Ben zaten Kasımpaşalıyım. Tayyip Erdoğan'a şükürler olsun.
İnfaz düzenlemesinden yararlananlar arasında ALAATTİN ÇAKICI da vardı. 1998'de Fransa'da yakalanarak Türkiye'ye getirilmişti. 1999'da cezaevine girdi. Yargılama sonrası 2002'de tahliye oldu. 2004'te Karagümrük baskını davasından cezası onandı. Avusturya'ya kaçan Çakıcı, Avusturya ve Türk polisinin ortak operasyonuyla yakalandı ve tekrar cezaevine gönderildi. 16 yıldır da cezaevindeydi. Çakıcı meclisten geçen infaz yasasıyla yattığı süre denetimli serbestliği karşıladığı için doğrudan koşullu salı verilmeyle tahliye edildi. Açıklama avukatından geldi.
Müvekkilim ALAATTİN ÇAKICI tahliye edilmiştir. Eski Kırkpınar güreş ağası olan arkadaşı Mustafa Altınan'ın Saroz'daki otelinde inzivaya çekilmiştir. Tüm sevenlerine duyurulur.
ALAATTİN ÇAKICI gece yarısı cezaevinden tahliye edildi. Çakıcı ve yakınlarının bulunduğu otomobiller konvoy halinde kampüsten ayrıldı.
Ameliyat için karar verildi mi efendim?